Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere 2017 model Opel Insignia yağ bakımı nasıl yapılır buradan kısaca göstereceğiz size arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yakında motor yağı değiştirin diyor arkadaşlar. Kontağı açıyoruz arkadaşlar. Şurada menü var. Şurada set tuşu var arkadaşlar. Şöyle hız uyarısı diyor. Kalan yağ ömrü diyor arkadaşlar. Şuradan set tuşuna basıyoruz arkadaşlar. Sıfırlamak istediğinize emin misiniz diyor. Hayır var. Evet var. Şuradan evet tuşuna bastık mı arkadaşlar, sıfırlama gerçekleştiriliyor arkadaşlar. Sizin de burada gördüğünüz gibi kalan yağ ömrü %100 diyor arkadaşlar. Çalıştıralım, görelim bakalım. Kalan yağ ömrü %100 arkadaşlar. Bu durumda yağ sıfırlaması gerçekleştirildi arkadaşlar. Lütfen destek için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. İyi günler dileriz arkadaşlar.